Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars Brawl Stars değil. Pardon, P U B G Mobile oynuyorum. Arkadaşlar, ee, ambar oynuyoruz. Ambar modunda oynuyoruz. Ben normalde de oynuyorum. Günlük hayatımda P U B G oynuyorum. Video çekerden çekerken de oynuyorum. <clears throat> Evet, şimdi gelin bakalım. M iki yüz kırk dokuz alayım. Ya abi ne çalıyorsunuz? Oha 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 oha. What? Bu ne abi? Yok artık. Bizimkiler oynamayı bilmiyor yemin ediyorum. Sen hayır. Arkalarsınız zaten. Anca arkalarsınız. Başka türlü var ya bana gücünüz yetmiyor zaten abi. Hep de beni arkalıyorsunuz. Abi adamlar şurada ya. altı x sprey atıyor lan. Helal olsun. O benim kilim şimdi. Şurada bir keskin nişancı kapışması var. Hemen ona müdahale ediyoruz. Oha! Sakin. Siz bana A K aldıracaksınız. Aynen öyle abi. Zaten var ya bana böyle A K falan aldırmadan böyle rahat durmuyorsunuz. Of, yalnız canım yok. Adam bir vurdu. Ama yok böyle bir vuruş. Yelek gitti yani komple. Allah. Ben niye az leş aldım? Kaleyle sıkıyor. M dört abi. M dörtten başka silah. M dört candır, gerisi, gerisi yalandır. Der, demiş atalarımız. Da doğru mu demiş bilmiyorum. Şimdi M dört oynayabilene can.
Karşıdan da oynatabilene can. Kardeşim, anladın mı? Anlamış. Of. Fena öldüm ama. Çok fena öldüm. Ee, sen yalnız çok şey yapıyor burası. Niye normal oynadığım gibi olmuyor? Çok kastı. Kasıyor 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 Allah. Bu ne abi? Beyler, şu anda gerçekten hepinize söylüyorum. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Hepinize söylüyorum, ben gerçek oynamıyorum. Şu anda gerçekten oynamıyorum. Kendimi vererek oynamıyorum. Gerçekten. En son geçen haftalarda mı ne girmiştim? Bir de P U B G'ye. Oha, sakin olun. Abi. Tamam lan, veriyorum kendime. Hadi bakayım. Gel gel sen gel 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 gel. Abi bak, elinde M yirmi dört var. Öldürme beni. Ne yapıyorsun? Hayır. Hayır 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 hayır. What? Abi. Ne? Ama var ya, yemin ediyorum artık. Öyle. Abi adamlar base'de, yemin ediyorum. Ama harbiden base'de. Ya abi. Ya yeter be. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan siz? Gebermeyin ya. Yemin ediyorum gebermeyin ya. Lan ya anca geberiyorsunuz ya yarım saattir. What? Dönmüyor, dönmüyor şu anda. Ulan dönmezken bile aldım ben. Ne?
Ya bir yürü git be. Ve M V P bende yine. Ah, bu ne? Bu ne biçim bir maçtı? Bu neymiş? Boş. Benim saç stilim böyle değildi. Ha, ben bunu sonra da yapabilirim. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler, bay bay.